Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hayvanlarımızın kırpımını da yaptık. Tekelerin kırpımı da bitti. Şükürler olsun Allah'a. Ee, bir on beş yirmi kadar kaldı zaten, onun kırpımını da yapacağız. iki üç gün içerisinde biter. Temelimiz, niyetimiz o inşallah. Kazasız belasız. Bugün bayağı bir sıcak var, bayağı bir sıcak var. Hey! Aa, gel kızım. Arkadaşlar kuzularımızın da yarın Allah nasip ederse yarın kuzularımızı da sattık zaten. Kuzularımızı da saracağız. Çünkü bayağı bir sıcak var, bayağı bir sıcak var. Yanıyoruz adeta burada. Kanalıma abone olan arkadaşlardan Allah razı olsun. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Arkadaşlar desteğinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olur, olursanız sevinirim. Şeref duyarım bundan. Allah hepinizden razı olsun. Minnoş bugün nerede? Minnoş gözükmüyor. Minnoş! Gel bakayım neredesin sen Minnoş? Gel Minnoş, neredesin? Minnoş! Gel kızım gel. Gel kızım. Arkadaşlar ben eskiden koyunu beslerdim. Koyunlara bakardım. Koyunlarım vardı. İnan ki arkadaşlar yani geçinin çobanlığı koyundan daha rahat. Koyun bayağı insanı yıpratıyor. Bayağı bir. Bir elli kadar koyunumuz var mevcut geçilerin içinde. Allah nasip ederse onları da satacağız. Yerine davar alacağız. Geçi yani alacağız. Sanemlerimiz de güzel. Boncuk. Bunun ismi de Boncuk arkadaşlar şunun. Boncuk gel. Boncuk. Boncuk gel gel gel. Gel gel gel. Baya bir mazlum. Ondan dolayı maşallah tekemize diyelim. Kök tekemiz maşallah diyelim. Bir maşallah alırız arkadaşlar.
Demin dediğim gibi arkadaşlar koyunun çobanlığı çok zor. Geçi öyle değil misal. Geçi yaprakları yer, meşe yer. Bu da bizim baba Paşa. Paşa! Gökteke'nin hemen bitişinde meşe ağacını yapraklarını nasıl yiyor. Arkadaşlar demin dediğim gibi yani zaten kuzularımızı sattık. Yarın Allah nasip ederse saracağız. Kuzular da şunlar. E, davar alacağız, geçi yapacağız. Geçinin çobanlığı daha rahat. Çünkü bizim ova geçiye muer. Ee, arkadaşlar Gökteke mi paşa mı? Sizler yazın. Sizler artık beğeni yaparsınız. Yorumlar sizde. Şu beyaz olan teke mi paşa mı yoksa? Paşa görüyorsunuz boynuzlu olan. Boynuzları ufak olan da gökteke, beyaz olan. Paşa bir tane bir tane aslan parçası. Paşa gel. Paşa. Paşa gel kızım. Gel oğlum paşa. Bana küsmüşsün bugün sen paşa. Koyunları satacağız, Allah nasip ederse geçi alacağız. Çünkü bizim mera şartları, ovamız geçiye uygun. Geçi fakirin garibanın malı, kendini tez doyurur ama koyun öyle değil arkadaşlar. Koyun insanı bayağı yıpratır. Paşa gel. Paşa gel. Minnoş. Vallahi Minnoş'u görmedim ama arkada olması lazım ama canavar kapmasa iyi. Minnoş. Demin gördüm buradaydı da. İnşallah bir şey olmaz.